Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İskenderun Halk Eğitim Merkezi'nde hızlandırılmış eğitim programında psikolojik danışmanım. İsmim Ayşenur Ateş. Bugün sizlere başarılı olduğu durumlarda kendini takdir eder isimli konuyu anlatacağım. Başarı ve takdir nedir? Hangi durumlarda kendimizi başarılı hissederiz? Kendini takdir etmek önemli midir? Bunları cevaplayacağım. Öncelikle başarı ve takdir nedir? Bunun tanımını okuyalım. Başarı, kişinin istediği hedefe ulaşmasıdır. Takdir ise beğenilen bir davranış sonrası ya da kişilik özelliği hakkında memnuniyeti göstermek, ifade etmektir. Başarılı olduğum durumlar ve takdir cümlelerim diye sayfayı ikiye ayırdım ve örnek durumlar gösterdim. Mesela bir sınavdan yüksek puan aldığınızda bu sizin başarılı olduğunuzu gösterir ve kendinizi takdir etmek için de şu cümleyi kurabilirsiniz. Çok çalıştım ve bu notu hak ettim. Bir diğer örnekte eğer çok güzel resim yapabiliyorsanız takdir cümlesi olarak kendinize şunu söyleyebilirsiniz. Resimde yetenekli olduğumu düşünüyorum. Bu yüzden resim benim tutkum. Örneklere devam ediyorum. Eğer koşu yapmayı seviyorsanız, koşarken sanki uçuyorum diye kendinizi takdir edebilirsiniz. Yani koşarken çok hızlı olduğunuzu ve takdir olarak kendinizi koşarken sanki uçuyorum gibi bir cümleyle kendinize güvenebilirsiniz. Bir diğer örnek, eğer e, tiyatro yapmayı seviyorsanız, ezber gücünüzün yüksek olduğunu düşünüyorsanız, takdir cümlesi olarak kendinize şunu söyleyebilirsiniz. Tiyatroda güzel performans sergileyebiliyorum. Bir diğeri, bu kadar güzel yemek yapmayı annemden öğrendim diyerek kendinizi takdir edebilirsiniz. Eğer güzel yemek yaptıysanız kendinizi bu şekilde takdir edebilirsiniz. Bir diğer resimde takdir cümlesi olarak basketbolda her attığım sayı olduğuna göre güzel oynuyorum diye kendinizi takdir edebilirsiniz arkadaşlar.
Diğer örnek, eğer tamir işleriyle uğraşmayı seven biriyseniz ve bu konuda takdir cümlesi olarak kendinize şunu söyleyebilirsiniz: Eşyaları tamir etmekte çok yetenekliyim. Ya da okulunuzda başarılı oldunuz ve bunun için şu cümleyi kurabilirsiniz. Okulumda başarılı olduğum için kendime ödül olarak kahve ısmarlayacağım. Bu kendinizi takdir etmedir. Buradaki örnekler, verdiğim örneklerin hepsi takdir cümleleridir arkadaşlar. Peki çevremizdeki insanlar bizlerden memnun olduğunu göstermek için hangi ifadeleri kullanır? Bunlar eline sağlık, çok güzel olmuş, harika, çok hoşuma gitti, aferin ve çok beğendim. Bunları öğretmenlerinizden, ailenizden ya da arkadaşlarınızdan ya da çevrenizdeki diğer insanlardan duyabilirsiniz. Peki, kendimizi takdir etmenin önemi nedir? Başarılı olduğumuzu bilmek bizlere mutluluk verir. En önemlisi de bu zaten. Takdir edilmek başarımızı artırır ve takdir edilmek davranışımızı pekiştirir. Yani ailemizden, öğretmenimizden ya da diğer insanlardan takdir gördüğümüzde, bize teşekkür ettiklerinde her ne yaptıysak o davranışımızı göstermeye devam ederiz. Başarılı olduğunuz durumlarda kendinizi takdir etmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Başka bir ders videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.